Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mamibey. Bugün YouTube kanalımda iPhone on üç Pro Max ile beş D Mark iki ve elli milim sistemlerini tanıtacağım. Bunların fotoğraf çekildim. Portre fotoğrafı, farklı fotoğraflar, videolar çekildim. Bunun hakkında size bilgi vereceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Emek var yani. Size zahmet. Bir abone olup like atmayı unutmayın. Hiç vakit kaybetmeden geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda incelediğimiz bir tane iPhone on üç Pro Max'e çekilmiş bir portre fotoğrafı ve bunu net bir şekilde inceleyelim. Bakın etraf bulanık, görüyor musunuz? Ama saçların etrafına bakınca bak direkt belli ediyor yani. Saçların etrafına bakınca buğulama var bakın. Görüyor musun? Bak saçların etrafında buğulama var. Ve bu çok kötü bir fotoğraf elde ediyorsun. Yani çok kötü bir şey yani. Bunu fotoğrafçı olan anlar. Yani diğer taraflar anlamaz. Ben bunu editlediğim, yani düzenlemeye kalkışımda böyle çok yani kötü bir görüntü elde ederim. Yani bu benim için iyi bir fotoğraf değil. Bunun bir de kameradan çekilmiş haline bakalım. Bakın buğulama yok. Ve net bir şekilde. Tabii ki iPhone on üç Pro Max'ten böyle bir kameranın e, alabileceği netliği beklemeyin. Çünkü bu kadar büyük bir kamerayı bu lense, yani bu lensi buraya sıkıştırmanın, sıkıştıramazsın zaten. Böyle bir şey yapamazsın. Ama bir telefona göre en iyi te-, şey kamera sonuç olarak. Portre fotoğrafı. Şimdi bununla normal bir kameradan çekildiğimiz bir portre fotoğrafını yine inceleyelim. Görüyor musun? Normal bir şekilde çekilmiş. Bir de bunun iPhone on üç Pro Max'e çekilmiş haline bakalım. Görüyor musunuz? Düz bir şekilde. iPhone'larda biraz da yüz parlak çıkabilir. Bunu biraz I S O değeri düşürdük. dört yüz dereceye falan çıkardık. Çünkü çok e, güneş aldığında yüz parlamasın diye. Şimdi kameradan çekilmiş bir video inceleyelim. Bakın netlik iyi. Görüyor musun? Süper. Bir sıkıntı yok, görüyor musun? Netlik. Bir de bunun iPhone on üç Pro Max'e çektiğimiz halini inceleyelim. Farkındaysanız bir fotoğrafın, yani bir videoyu çekerken iPhone on üç Pro Max'te fazla bir ışık alamıyoruz ama kamerada aldığımız ışığı netliği bunda alamıyoruz. Bu arkalığın buğuluğunu falan. Yani I S O değeri. Anladınız mı? Yani sen, e, yani iPhone on üç Pro, Pro Max almak istiyorsanız sizden tercihim yani, e, kamerayı alana kadar, şey alana kadar iPhone on üç Pro Max alın. İdare yapın. Belli bir süre sonra kamera falan geçerseniz. Ama ben bütçem telefona da uygun, kameraya da uygun derseniz kamera, e, ikisini de alın, kullanın. Ama bence birkaç YouTube'a video atmak istiyorsanız ya da daha iyi bir fotoğraflar çekilmek istiyorsanız iPhone on üç Pro Max'e devam edin. Ama ben güzel, profesyonel şekilde bir video kaydı almak istiyorsanız bunun için de kamera şartı vardır. Ve tabii ki bu lensin belli kısımları da var. Ben elli milim lensle çektim. elli milim sistem lensle çektim. Ama normal olarak on yediye kırk beş çekebilirsin. on sekize elli beş çekebilirsin. elli, elli milim Tamron'un zoom lensleri var. Onunla çekebilirsin. Her şekil çekebilirsin.
Ama benim tercihim yani hiç e, bir işe başlarken ilk başta iPhone on üç Pro Max ile başlayabilirsiniz. Daha mantıklı ve daha bir şey. Şimdi bir yine bir fotoğrafa bakalım. iPhone'a çekilmiş düz bir fotoğraf. Çok parlak ve net. Ama bakın yine renkler tam yerine oturmuyor. Ne yazık ki bak renkleri yerine oturtamıyor. Ama bunun bir kameradan çekilmiş haline bakalım. Bak renkler tam yerine oturmuş. Doğal rengi kamerada alabiliyoruz ama doğal olmayan rengi böyle parlak, güzel bir renk. Bunu fotoğrafçı anlar. Bir e, nasıl diyeyim sana, bu doğayı böyle güzel bir şekilde gösterebilen iPhone'dur. Ama net bir şekilde gösterebilen kameradır. Bu ışık parlaklığından alakalı bir şey. Ama netlik anlamda iPhone kullanırsanız daha iyi olur yani. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza gene abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bu gibi videoların devamı gelmesi için bir abone olun ya, bir like atın ya. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.